Hamd olsun Allah'a ve selâm olsun seçkin kıldığı kullarına. Rabbim tarafından indirilen hak kitabına dair şüpheyi kalplerimizden sil. Onu uydurma sayanların zannından bizi uzak tut. Gökleri ve yeri hikmetle yaratan sensin. Senden başka ne gerçek bir dost vardır, ne de şefaatçi. Bizi yalnız sana dayanıp güvenen kullarından eyle. Gökten yere işleri düzenleyenin sen olduğunu bilerek, aceleciliği bırakıp senin katındaki ölçüye saygı duyan sabırlı kullarından eyle. Gizliyi ve açığı bilensin. Bize kulak, göz ve gönül verdin. Bu emanetleri hakka açmayı ve şükürsüzlükten uzak durmayı nasip et. Toprağa karışsak da dirilişin hak olduğunu unutmayanlardan eyle. Ölüm meleği canımızı aldığında bizi imanla ve sâlih amelle sana dönen kullarından kıl. Düşünüp ders alan, tevhidde sebat eden, rahmetine koşan kullarından yaz bizi. Ya Rabbim. Amin.